Kıymetli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Türkiye Yüzyılı mesajı Yunanistan'da yankılandı. Yunan basınında Erdoğan'ın konuşmasında özellikle Batı'ya ve Ayasofya'ya dair verilen mesajlara işaret edildi. Yunan basınından gazeteler, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Ayasofya'yı yeniden cami olarak hizmete açmış olmamız bile küresel vesayete karşı gerçekleştirdiğimiz büyük bir meydan okumadır açıklamasına dikkat çekti. E R T Televizyonu Erdoğan Yeni Osmanlı vizyonunu tanıttı başlıklı haberinde Ayasofya'nın yıllar sonra tekrar camiye dönüştürülmesiyle ilgili konuşmayı aktardı. Ayrıca Türkiye'nin siyaset, ekonomi, teknoloji, askeri ve diplomasisinin her alanında dünyanın en büyük on devletinden biri haline getirilmesi hedefine vurgu yaptı. Bir başka yayın kuruluşu Recep Tayyip Erdoğan Türkiye'nin yüzyılı Ayasofya'ya atıflar ve Yunanistan'a mesajlar başlığını kullandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Ayasofya'nın yeniden cami olarak açılmasının nesillerin hayali olduğuna dikkat çektiği belirtildi. Erdoğan'ın dünyanın yeni ve hayati zorluklara karşı karşıya olduğu bu dönemde Türkiye Yüzyılı programı ile Cumhuriyetimizin yeni yüzyılına güçlü bir başlangıç yapmak istiyoruz açıklaması aktarıldı. Katimeri Gazetesi de Erdoğan Türkiye'nin yüzyılını inşa edeceğim ifadesini kullandı. Erdoğan iki bin yetmiş bir vizyonuyla Haziran iki bin yirmi üçten sonra Türkiye'ye daha güzel günler vaat etti denilen haberde ülkesini dünyanın en büyüklerinden biri haline getireceğine söz verdi ayrıntısı aktarıldı. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız.